Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. dört dörtlük lig programına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Ahmet Mertcan'la beraberiz. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi Bursaspor maç önünü değerlendireceğiz. Farklı bir giriş yaptım. Daha sakin, daha böyle güzel konuşarak giriş yaptım. Sevgili Bursasporlulardan kanalımıza abone olmaları, yorum yapmaları ve beğenmelerini istiyoruz. Rica ediyoruz. Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum Abdullah'cığım, teşekkür ederim.
Girişim hakkındaki yorumuna e, ne diyorsun?
Çok naziksin. Bugün beni de şaşırttın.
Oldukça kibar bir giriş yaptım. Ama gerçeğe dönelim. Bursaspor. Biliyorsun hafta sonunki karşılaşmayı konuştuk. Mehmet Yiğit'in galibiyeti getiren golüyle e, maçı kazanmayı bildiler. E, şimdi Kupaspor maçından sonra e, çarşamba günü e, müthiş bir karşılaşma çıktılar. Niye müthiş bir karşılaşma diyorum? Türkiye Kupası'nda tribünler dahil olmak üzere, oyun dahil olmak üzere en zevkli karşılaşmaydı. Doğru mu?
Doğru.
Yani şimdi zevkli karşılaşmalar vardı, gollerin atıldığı karşılaşmalar vardı ama en zevklisi buydu Ahmet. Çünkü tribünler de işin içinde.
Yayınlananlar arasında bizim gördüğümüz en zevklisi.
Tabii tabii. E, tribünler de dahil olmuştu işin içine. Çok zevkli bir karşılaşmaydı. O karşılaşmada penaltılar sonucu Vanspor'a kaybetti. E, başkan çok istiyordu e, gruplara kalmayı. Ama e, ben başkanın aksine e, Türkiye Kupası'nın e, dan elenmesinin takımın doğru olduğunu düşünüyorum bu arada. E, Bursaspor'un o kadar geniş bir kadrosu yok. Bu kadar bir geniş bir kadrosu olmadığı için de bu süre zarfında e, sakatlık, cezalar e, şampiyonluğa etki olabilir. E, bu sebeple ben açıkçası elenmelerinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ki onlar elenmeyi istemediler. Oyuncu grubu çok iyi mücadele ettiler. Vanspor'u da tebrik ederim. Onlar da çok iyi mücadele etti. E, ki e, sözüme devam ediyorum Ahmet. E, o karşılaşmayla alakalı birkaç konuşmak istiyorum. E, arkadaşlar Vanspor'un kadrosu çok kaliteli kadro. Bursaspor'dan daha kaliteli kadrosu var. O takım şampiyonluğa kuruldu. Ciddi bütçeler harcandı. E, yani kontenjan olarak bu maçta kullanmadılar ama kontenjan olarak kullandıkları oyuncu Eyüp Akçam. Son iki yıl üst üste şampiyonluk almış oyuncu. E, çok değerli bir oyuncu. E, sol beklerinde Rıdvan Dönmez var. Yine genç oyuncu. E, kadrolarında Mert Örnek, e, Bekircan Kara. Bunlar geçen sene şampiyon oyuncuları. E, solda Harun Kavaklıdere var. Yanlış mı düşünüyorum Ahmet? Çok kaliteli kadro değil mi?
Çok kaliteli kadrosu var kesinlikle. Yani Bursaspor'dan çok daha üstün bir kadro diyemem ama, e, kadro kalitesi çok yüksek. İkinci ligin şampiyon oyuncuları, birinci lige transfer olmuş, Süper Lig'e transfer olmuş genç oyuncular da mevcut takımda. Çok kaliteli.
Geniş anlamda bence Bursaspor'dan daha üstünler.
Yani evet, olabilir.
Genişlik anlamda Bursaspor. Yani o yüzden Bursasporluların yani çok zevkli bir karşılaşmaydı. İki takım da oyuncularını tekrardan tebrik ederim. Ee, ama üzülmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ee, tabii onlar e, yani sorun oldukları için aralarında e, biraz daha farklı düşünüyorlar. Ben bunları da anlayışla karşılıyorum. E, Mehmet Yiğit'le alakalı e, birkaç kelime etmek istiyorum ki Mehmet Yiğit hafta sonu e, galibiyeti getiren golü attı. E, üzüldüm. E, Mehmet Yiğit çok değerli bir oyuncu ki Bursaspor'da canını dişine takarak oynayan ve şampiyonluk isteyen bir oyuncu. Dün Mehmet Yiğit'le de konuştum. Dedim ki Mehmet Yiğit, sosyal medyadan uzak duruyorsun abicim. Yapman gereken tek bir şey var, işine odaklanma. Ee, ama Bursasporlar da ona sahip çıkmışlar. Çok önemli bir olaydı bu bence. Bursasporlar taraftarların ona sahip çıkmaları. Siz yine motivasyonunuza devam edin. Ee, diyelim Bornova karşılaşmasına geçmeden önce bu karşılaşma, Vanspor karşılaşması sana ne anlattı?
Yani şöyle başlayayım istersen. Yani üçüncü lig kad-, kalitesinin çok üstünde bir kadro olduğunu bir kez daha gördük. Ki Bursaspor'da rotasyon da vardı biliyorsun.
Ama
Ee, ikinci ligin kafa takımlarından biriyle başa baş mücadele eden bir Bursaspor izledik. Özellikle yine taraftarın muhteşem desteğiyle birlikte göze hoş gelen zevkli bir maç izledik. Ancak tabii bunun yanında, e, Bursaspor'da eksikler de vardı biliyorsun. E, bazı şimdi mesela bu hafta kupa maçıyla birlikte bir, Abdullah benim kafam çok karıştı. İlk, ilk on bir dizilişiyle alakalı çok ciddi kafamın soru işaretleri var. Bursaspor'la alakalı. Yani Abdullah biliyorsun forma giymedi. Acaba dinlendirildi mi?
evet.
Hamza Gür sol bek başladı. Eren Tunalı sağ bek başladı. Barış Alkan fena oynamadı. Mustafa Genç, e, yine fena değildi. Geçen hafta da fena oynamamıştı. <laughs> Böyle seninle de konuşacağız birazdan da yani, e, maçın bende bıraktığı izlenim Abdullah bu haftaki maç önü programı için kafa karıştırıcı bir, e, sonuç aldık ama benim keyif aldım.
Oraya geçmeden önce bir şey daha ekleyeceğim Ahmet.
Buyur.
Ee, Kasımpaşa e, biz yayını çektiğimiz saatlerden yaklaşık e, federasyona e, federasyona başvuruda bulundu ve e, mali e, durumlarından dolayı e, Türkiye Kupası'na katılmak istemediklerini açıkladılar. Yani Türkiye Kupası artık bir, bence e, bizim ülkemizde çok değersiz bir kupa. Kemik, e, kemik de demeyeyim, Teneke Kupası'ndan farksız. E, takımlar mali olarak çok sıkıntıdalar. Yani e, ve buna rağmen bir de deplasmana gidiyorlar üzücü bir şekilde. E, bu bence olumsuz. E, bu sebeple yani dün Silivri Rize'ye deplasmana gitti.
Evet.
Yani üzücü bir e, sonuçtu. E, o yüzden Türkiye Kupası bu şekilde olduğu sürece ben e, ikincilik, üçüncülük hatta birincilik kulüplerinin bile birinci ligi hatta saymayalım ama ikincilik, üçüncülük kulüplerinin net olarak katılmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. E, bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü Celil Başkan da buna benzer de bir açıklama yaptı. E, kadroyla alakalı e, evet Ahmet, oyuncuları grubunu gördün ama ben ikincilik için yeterli bir kadro görmedim. Genişlik anlamında ikincilik için yeterli bir kadro görmedim. Çok fazla takviye ihtiyaç olduğunu gördüm.
Bursaspor üçüncü ligi bir şekilde götürür. Bu sezonu bir şekilde götürür, şampiyon olur. Ama ikinci lig için düşünülen kadro bu olmamalı.
Takviyelere ihtiyaç olacak Abdullah. Seninle bunu daha önce de konuştuk. Sezon başı başlamadan önce de konuşmuştuk. Bursaspor'un kadrosunun yani uzun vadeli iki sene, üç sene götürecek bir kadro olmadığını seninle konuşmuştuk. Ama işin içine genç oyuncular girdiği zaman uzun vadede onlardan katkı alacaklar.
Evet.
Zaten takımın abisi dediğimiz dört beş tane oyuncu var biliyorsun. Onlardan uzun süreli hadi seneye de mesela rotasyon içinde durur ama daha sonraki senelerde kolay olmayacak tabii haliyle. O yüzden seninle bu konuda aynı fikirdeyim ki sezon başlamadan da bunu seninle paylaşmıştım yani.
Evet. E, Ahmet, ben şunu söylemiştim bu arada. E, Bursaspor'la alakalı şunu söylemiştim. Demiştim ki sezon başı tweet attığımda Bursaspor açık ara şampiyon olur demiştim. Açık ara favori demiştim.
Evet.
altıncı ayın on üçü iki bin yirmi dörtte atmışım bu tweet'i. Ee, insanlar e, hatta biri demiş ki bence Fava atın, beni eleştirmek için güzel bir olay demiştim. İnsanlar bazıları tweet atmışlar. Bu tweetlerini silmişler bu arada. Bana beni eleştiren tweetler atmışlardı. Ee, silmişler. Şu an için Bursaspor bu gerekli yani şeyi gerçekleştirmiş durumda gibi gözüküyor. Tabii iki hafta var. Her şey değişebilir mi? Değişebilir. Bir İzmir deplasmanı, bir iç saha İzmir karşılaşması, Karşıyaka her şeyi değiştirebilir. Ama e, biz senin e, söyleyeceklerinle başlayalım.
Evet. Ya muhtemel on birlerle başladık da burada çok fazla takılmamak lazım. Sonuçta Bornova takımında arkadaşlar iki tane çok önemli eksik var. Kırmızı kart cezalısı Kerem Hayta, stoper Kerem Hayta ve e, takımın en golcüsü ismi Yasin Uzunoğlu santrfor. Yani atanı ve tutanı diyebileceğimiz konumda iki tane önemli eksiği var. E, bunun yanında sakatları olan oyuncular var. Kadro dışı kalan oyuncular var. Önemli eksikleri var. Çok geniş bir kadro yok. Çok genç bir kadroyla e, çıkacaklar. Yani bu hazırlamış olduğum on birin dışında beş oyuncu değiştirmese şaşırmam yani. E, öyle bir kadro var. E, genelde biliyorsun zaman zaman beşli oynuyorlar, zaman zaman dörtlü oynuyorlar. Ben geçen haftaki kadroya göre, Kütahya maçına göre biraz daha dört bir dört bir dizilişini yapmak istedim. Bursaspor'a gelecek olursak da e, seninle de paylaştık. Yani geçen haftaki performanslar kupa maçının sonrası eğer Abdullah'ın bir sakatlığı yoksa Tazgel'in, e, orada eğer Abdullah olmazsa yüksek ihtimalle Hamza Gür'ü yine sol bek, Eren Tunalı sağ bek görürüz diye bekliyorum. Bunun dışında da e, değişiklik ne olur dersen, olabilir dersen de bir ihtimal eğer sakatlıkları yoksa da Eren Tunalı sağ bek, Ahmet İlhan Özek sağ kanatta da başlayabilir bir ihtimal. Veya Hamza Gür önde başlayabilir gibi çok fazla değişim olmaz. En azından tandem değişmez, merkez değişmez. Musa Çağıran dinlendi zaten geçen maç biliyorsun. Burada şu var, kupa maçında Sedat, Sedat yüz yirmi dakika oynadı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, mesela Mücahit Can yüz yirmi dakika oynadı.
Evet, Sedat yüz yirmi dakika oynadı.
Yiğit Ali yüz dakikaya yakın oynadı. Ee, Hamza yine tamamen oynadı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Hamza da tamam.
Ee, tabii oyuncular nasıl bir reaksiyon verir, nasıl bir deplasmana gidecek?
Mehmet de aynı şekilde. Mehmet de doksan oynadı.
Mehmet de oynadı, aynen öyle. Ee, Yani nasıl bir on bir göreceğiz merak ediyorum ben de açıkçası ama bu şekilde başlayabiliriz. İstersen rakiple alakalı biraz e, giriş yapmış olalım.
Rakiple alakalı bilgi vermek amacıyla şunu söylemek istiyorum oraya geçmeden önce.
Evet.
Ee, oldukça e, mücadeleci bir e, Bornova var. Kolay kolay mağlup olmayan ve pes etmeyen, ki geçen hafta bunun net örnekleriyle gördük. E, Belediye Kütahyaspor karşılaşmasında bir geri dönüşe imza attılar ki maçın ikinci yarının başlangıcıydı herhalde. Yanlış mı hatırlıyorum Ahmet? on kişi kaldılar ikinci yarının başında.
kırk sekizde.
E, ona rağmen kaçta?
kırk sekizinci dakikada.
kırk sekizinci dakikada on kişi kaldılar. Ona rağmen mücadeleyi bırakmadılar ve sahadan üçlük beraberlikle ayrıldılar. Evet, dizilim devam edelim.
Evet, özellikle bunu vermek istedim. Yani Bor-, niye bu görüntüyü aldım? Bornova takımı taktiksel dizilişe ve disipline çok uygun bir takım. Yani çok buna inanılmaz saygı duyuyorlar. Yani burada da gördüğümüz üzere, e, dört bir dört biri göstermek istedim. Burada tabii Yasin yok görüntüde ama savunma dörtlüsünün çizgi halinde konumlanması, önlerinde Mete, yine dörtlü orta saha çizgisi. Bunu göstermek istedim. Taktik disipline çok uyan bir takım Abdullah. Buradan başlayabiliriz. Devam edelim.
Devam edelim savunma dizilişine.
Bu savunma dizilişi yine dört bir dört birde Mete yine bakıyor gördüğümüzde. Genelde oyun kurulumlarında işin içinde kaleci Bartu oluyor ama birazdan ona da, oraya da geleceğiz. Bunu da göstermiş olalım. Ee, bu önemli bir husus. Abdullah savunma çizgisini bilerek verdim. Çünkü genelde önde kalıyor. Savunma hattını ön, rakip önde karşılıyor. Al-, alanı daraltmak istiyorlar. E, böyle durumlarda da geçen hafta da çok fazla yaşadılar bunu. Savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Oyuncular ağır değil Abdullah. Buna güveniyorlar. Ancak ofsayt çizgisiyle alakalı, e, zaman zaman arkada sıkıntı yaşadılar. Geçen hafta mesela iki tane, üç tane Evet, evet, çok kaçırdılar.
Belediye Kütahyaspor karşılaşmasından çok kaçırdılar ama arkaya.
Yani iki tane, üç tane, e, hakemin de yanlış bayrağı vardı. Orada biraz aslında hani ucuz yırttılar desem yeridir. Çünkü üç bir iken dört bire, beş bire gelebilecek pozisyonlar vardı. E, Kütahya biraz faydalanamadı. E, Faydalanamadılar diyeyim.
Değerlendiremediği toplar var.
Evet, asıl gelmek istediğim konulardan biri de bu. Bartu. Maç içinde Bursaspor taraftarı şaşırmasın. E, Bartu sürekli olarak oyunun içinde. E, üçüncü bir stoper gibi, bir libero gibi sürekli orta sahaya kadar gelen oyun ki geçen sene hatırla Abdullah. Bununla alakalı da, e, zaman zaman konuşmalarımız olmuştu. Bartu tesadüf değil arkadaşlar. Maç boyunca bu şekilde bu senaryoyu göreceğiz. Sürekli olarak Bartu oyun içinde olacak.
Bursasporlar da yabancı değil. Keçiören Gücü'nden, e, Metin'den dolayı onlar da e, izlediler. Yani Metin'i izleye, izlemişlerdir Bursaspor taraftarı da.
Evet. Evet.
Yani Bartu da o şekilde oynuyor.
Kesinlikle. Bir daha bir tane daha olmasın işte aynı dediğim gibi bak başka bir pozisyon, yine farklı bir pozisyon. Bartu, e, yine stoperin bile önünde oyun kurulumu sırasında, e, bu şekilde gösterebiliriz. Ya gerçi aynı sahne, sahneden almışım, pardon. Sahnesi aynı yerden almışım ama oyunda göstermiş olalım. Bu, e, rakibi karşılamada bahsettiğim, e, taktiksel disiplin. E, yine arkada Mete var. Öndeki dört çizgiyi görüyorsun Abdullah. Savunma çizgisi de bu şekilde. E, sürekli olarak hani böyle, e, Avrupa maçlarında görmeye alışık olduğumuz, diğer maçlarda analizlere çok fazla rastlamadığımız müthiş bir taktik disiplini var Bornova takımının. E, çok genç.
Grubun en düşük e, maliyetli takımlarından birisi.
Aynen öyle. Çok genç bir kadro. Yaş ortalaması yirmi bir yirmi ikidir en fazla herhalde Bornova'nın. Detaylı bakmadım.
Bölgesel Amatör Lig'den de bu şekilde şampiyon oldular.
Tabii ben detaylı bakmadım ama çok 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 genç bir kadro mücadele ediyor. Bunu söyleyebiliriz.
Sebahattin var herhalde en büyükleri şu an yirmi yaşında.
Yani yirmi bir yaşında Seb-, Sebahattin iki bin bir doğumlu, yirmi üç yaşında olması lazım.
iki bin diye hatırlıyorum ben ama iki bin.
Yılmaz, Yılmaz Can Taşkıran var tecrübeli. Genelde sonradan oyuna dahil oluyor. Ya genelde iki bin bir, iki bin iki bin bir kalabalık olan bir takım, öyle söyleyebiliriz. Devam edelim.
Evet.
Bu önemli Abdullah.
Ön alan takım.
Enerjisi çok yüksek bir takım. Bornova takımı. E, sürekli doksan dakika boyunca mücadeleden kaçmayan, sürekli mücadelenin içinde olan, ikili mücadeleden kaçmayan, e, yani kendi verimliliklerini maksimum seviyede tutmaya çalışan bir takımdan bahsediyoruz. Her oyuncu kendini gösterme çabası içerisinde. Her oyuncu potansiyel bir transfer. Abdullah çok genç bir takım. Sürekli olarak üst takımların izlediği bir takımdan bahsediyoruz. E, burada da tesadüfi bir durum değil yine. E, rakibin geriden oyun kurulumu sırasında ön alan baskısını çok iyi yapan bir Bornova takımı var. Bunu söylemiş olalım. Devam edelim Abdullah'cığım. Bir tane daha olması lazım yine benzer bir ön alan baskısı.
Şimdi ee, devam edelim, ben ondan sonra konuşacağım.
Buyur. Evet, yine bak aynı şekilde farklı bir pozisyon. E, yine Bornova takımının önde rakip nasıl karşıladığını görüyorsun. Geriden oyun kurulumuna izin vermiyorlar. Buna enerjileri de yetiyor. Takım boyu uzamasına rağmen, e, o bahsettiğim oyuncuların enerjisinin yüksek olması ve sürekli git gel yapmaları, koşu tempolarının yüksek olması gibi, e, farklı nüanslar Bornova'nın dikkat çekici özelliklerinin başına geliyor. Bunu söyleyebiliriz.
E, Kütahya maçının ilk yarısı.
Evet, dört bir dört bir. Ee, burada Sebahattin de biliyorsun sağ bek özellikli bir oyuncu normalde.
Evet.
Sebahattin önde kullanıyor. Motorluk özelliği çok yüksek bir oyuncu. Takımın şu anda en çok göze batan oyuncuların başında geliyor. E, kaptan Murat'tan sonra, Murat Hayat'tan sonra kaptanlık pasabanı da onun da şu anda. E, devam edelim abi. dört bir dört bir dizilişle başladılar. İkinci yarıda üç değişiklikle başladı hoca maça. Biraz da dört iki üç bir düzenine dönmüştü ama bu da çok uzun sürmedi. Çünkü kırk sekizinci dakikada Kerem Ayta kırmızı kart gördü. E, sonrasında stoper Yunus Emre oyuna girdi. E, Sebahattin sağ beke geçti. Utkan oyundan çıktı. E, biraz daha dört dört bir gibi bir diziliş oldu. O zaman da Yasin Çaplı, e, on numara pozisyonuna Yasin Çaplı sağ kanat olarak maçı tamamladı. Ama üç birden maçı üç üçe getiren bir e, Bornova takımı görmüştük. Yani geriye düştüğünde vazgeçen veya e, geriye düştüğünde oyundan kopan, biliyorsun genç kadroda bu vardır, kırılganlık vardır. Ama Bornova takımı Kütahya deplasmanında kırk sekizinci dakikada on kişi kaldı. üç bir geriye düştü. Evet bak Kütahyaspor çok fazla kaçırdığı pozisyon var. Hakemin yanlış kararları da vardı. Bununla, bununla alakalı itirazım yok. Çok fazla kaçırdılar. Ancak Bornova takımı abla vazgeçmiyor. Ve çok yüksek.
Mücadeleci bir takım.
Çok yüksek.
Ki doksanıncı dakikalarda çok e, beraberlikleri oldu. E, ve Muş deplasmanından da berabere kaldılar.
Evet.
Beraberlikle döndüler. Yani oldukça e, mücadeleci bir takım. Genç takım.
Çok genç.
E, Bornova Başkanı e, Hüseyin Ok. E, Onu da çok severim kendisinde. Hüseyin Başkan da Bursaspor taraftarını görmek istedi ama İzmir e, İzmir Emniyeti buna karşı çıktı. Onay çıkmadı herhalde. E, kesinleşti, kesinleşti diye biliyorum.
Yani en son o şekildeydi.
E, Bursaspor taraftarını e, İzmir'de göremeyeceğiz. E, buna yapacak da bir şeyimiz yok. Çok da övgü dolu da sözler söyledi yani. Ahmet, nasıl söylemeyeceksin ki övgü dolu sözleri?
Aynen öyle.
Aa, yani taraftarı görüyorsun. Kupa maçında bile doldurdu. Ki bir eleme maçı, hani sıradan bir eleme maçı bu arada. Ee, orada bile doldurdu. E, geçiyorum onu. E, şampiyon takım. Abi şampiyon olmuş. Kim ne, ne konuşuyoruz biz ya? E, bu adam e, yapıyı o hani e, Galatasaray'la Fener'in bahsettiği o yapı var ya.
Aynen öyle.
O yapıyı yıkmış şampiyon olmuş hem de.
Aynen öyle.
Yapıyı yıkmış şampiyon olmuş. Bak Trabzon'un, Beşiktaş'ın olduğu yapıları dahil, bak o dört takımın olduğu yapıyı yıkmış şampiyon olmuş. Ve bu takımın e, buralarda e, geçen hafta Mustafa Çakır'ın da yorumuyla biz onları misafir ediyoruz.
Evet, çok güzel bir yorum yapmıştın. Aynen öyle.
Evet, çok güzel yorum. Yani şimdi e, onları misafir e, yani hepimiz burada Bursaspor'u misafir ediyoruz. E, tabii bu misafirliğin güzel olmasını çok daha e, temenni ediyoruz. E, Bursaspor çok daha e, ben Karşıyaka'yı da burada görmek istemiyorum. Ayrı bir konu. Bursaspor'u burada görmek istemiyorum ben. Bursaspor'u daha yukarılarda görmek istiyorum. E, bu sebeple e, güzel bir karşılaşma bekliyorum. Maçın genelini şöyle bir yorumlarsan nasıl bir e, beklentin var?
Yani Abdullah aslında özetledim biraz ama Bornova takımı ya Bursaspor öne geçse dahi geçmiş maçlarda diyorum ya Bursa öne geçerse rahatlar. Yani Bornova geriye düştüğünde de vazgeçmeyen bir takım. Bunu söyleyelim.
Evet.
Ancak bunun yanında oyunun onlar açısından çok kritik oyuncularından biri Yasin Uzunoğlu. Yani santrforları yok. Çünkü özellikle Bartu'dan oyun kurulumlarında Yasin indirip topları savunma koşuları yapıyorlardı. Hem sekiz numaralar hem kanat oyuncuları bunu yapıyordu. Şimdi bunlar yoksun olacaklar. Ee, bunun yanında savunmada sürekli forma giyen Kerem kırmızı kart cezalısı. Acaba bu maça mesela benim beklentim eğer Kerem olsaydı mesela bu maça beş savunma çıkmalarını bekliyordum Abdullah. Daha önce çünkü güçlü rakiplerine karşı bunu denemişti. Muş maçında yanlış hatırlamıyorsam yine beşte oynamışlardı. Hatta o zaman Utkan orta sahada Sebahattin kanat bek gibi oynamıştı. Beklentim o şekilde ama şimdi Kerem'in yokluğunda beş savunmayı nasıl yapar, kurar mı hoca? Bundan emin değilim. Dediğim gibi çok önemli eksikleri var. Geçen haftaki değişikliklerden sonra oyuna giren oyuncuları bu hafta hoca şu an mesela Batuhan biri. Yani Fikret'in yerine Batuhan'ın başlaması bana mantıklı geliyor ama Fikret de fena oynamamıştı. Geçen hafta kırk altı oyuna çıktı. Yine Mete'yi mesela kırk altı oyuna çıkarmıştı hoca. Ya baktığımızda Bursaspor'un kağıt üzerinde net, çok net favori olduğu bir maç. Yani Bornova'nın kadrosu tam kadro olsaydı Bornova'nın puan ya da puanlar için iddialı bir konumda olabileceğini söyleyebilirdim ama şu anki eksikleriyle birlikte e, işleri epey zor. Bunu söyleyeyim ama Bursaspor'daki yorgunluk nasıl olur? E, çok tempolu bir maçtan çıktılar. Bu belki işin rengini değiştirebilir çünkü Bornova takımı çok koşu yaptılar. İnanılmaz koşan, basan, bozan bir takım.
Ki Bursaspor'a karşı bu şekilde oynayan takımlar da e, etkili olmuşlardır.
Ben keyifli bir maç izleyeceğim.
Hani koşup basan, hani durup bekleyen, mesela durup bekleyen Muş etkili olamadı.
Evet. Evet.
Ama bu şekilde e, koşan, mücadele eden takımlar e, ortaya bir şeyler çıkardılar. Bulvar, keza e, yirmi üç Elazığ, keza Kahramanmaraş, Hopa, yani koşan takımlar e, kesinlikle bir şey çıkardılar.
Evet.
E, şimdi Ahmet, e, iki takımın da e, ilk on birini kestiremiyoruz şu an için. E, burada e, kestirdiğimiz olaylar Bursaspor için konuşacak olursak Anıl Ata, Tahacan, e, Mehmet Yiğit, Musa Çağrı, İlhan Depe, Mücahit Can.
Aynen öyle.
Diğer sol bek, sağ bek, e, sekiz numaralar ve e, sağ kanadı kestiremiyoruz açıkçası. Keza aynı şekilde e, Bornova'da da aynı şey, e, aynı şeyi konuşuyoruz. Beşli mi oynayacak, dörtlü mü oynayacak?
Evet, aynen öyle. Eksikleri çok fazla. Sakatları, cezalıları, e, epey eksik bir kadro var yani.
E, o yüzden kestiremiyoruz. E, ama çok zevkli bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum ben. E, yayınımız da biraz hani Van Spor karşılaşmasından dolayı bir yirmi dakikaya kadar da sarktı. E, izleyicilerimize de kusura bakmasınlar. Onlara çok kısa hani istediklerini vermek istiyoruz hızlı bir şekilde onlara.
Evet.
E, eklemek istediklerin var mı Ahmet?
Yok Abdullah, teşekkür ederim. E, keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. E, ama bu şunu da son bu şekilde bitireyim. Yani Bornova'nın skor bulabileceğini düşünüyorum Abdullah. Bunu atlamayalım. Benim böyle bir beklentim var açıkçası.
Ev sahibi sıfır nokta beş üst oynayın diyor Ahmet ee, arkadaşlarım.
Öyle demiyorum ama e, Bornova'nın oyun isteği beni oraya itiyor. Bursaspor'un kazanacağını düşünüyorum ama e, Bornova'nın da skora yakın olduğunu düşünüyorum.
Evet, bakalım göreceğiz. Ee, nasıl bir karşılaşma olacak. Ee, o halde e, iki takıma da başarılar diliyorum. Ee, ve e, umarız hak edenin kazandığı, saygı çerçevesinde olan bir karşılaşma olur. Kimsenin de e, hakemlerden yana canı yanmaz diyelim. E, ve yayınımıza nokta verelim mi Ahmet?
Bitirelim Abdullah'cığım. Teşekkür ederim.
Mutlu haftalar diliyorum herkese.
Hoşça kalın.